Şimdi online P D F formu nasıl hazırlanır onu göstereceğim sizlere. Zaman zaman mail olarak bu tür formları aldığımız olur. Günümüzde biliyorsunuz her şey dijital ortama dönüştü. Bizim hazırlayacağımız P D F'i karşı taraf sadece Acrobat Reader ile açıp kolayca kendi ekranında doldurabilir. Zamandan ve kağıttan tasarruf yani. Evet, şimdi, e, bu olay nasıl oluyor? Dijital formu anlatmaya başlayalım. Ben daha önce taslak bir form hazırladım InDesign'da. Burayı istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Burayı siz dolduruyorsunuz zaten. Şimdi buranın karşılığındaki, e, kutucukları şöyle yapıyoruz. Window menüsüne gelip Interactive Button and Forms seçeneğini tıklıyoruz. Ve alt kısmı için bir text alanı açıyorum. Bunu açtıktan sonra tekrar seçip bu menüden Text Field alanını seçiyoruz. Bunlar <laughs> sizde Türkçe olabilir. Belki Türkçe InDesign kullanıyorsanız da sonuçta her şey aynı, yerleri aynı. Sadece, e, buradaki alanlarda Türkçe yazıyor sizin de. Şimdi ad alanı için buton oluşturduk. Buradaki, e, kar-, karşı taraf formu göndereceğimiz taraf dijital formda hangi fontla hangi puntoda olmasını istiyorsak şuradan ayarlıyoruz. Mesela Minion Pro seçilmiş burada. Ben, e, mesela buradan bir font seçelim. Kolay bir font olsun. Helvetica olabilir. En çok bulunan font. Helvetica'yı seçiyorum. Buraya Helvetica fontuyla yazılacak forma. E, punto da on iki, on punto olsun diyorum. Eğer burada auto seçerseniz mesela isim çok uzundur. Bu o, alana, kutuya sığmıyordur. O zaman otomatik olarak o ismi küçültüyor. Ya da isim çok kısadır. Otomatik olarak ismin puntosunu büyütüyor. Ama bu kadar alan yeterli benim için. on punto çok rahatlıkla sığar. Şimdi tekrar buraya kutu alanı açmaya gerek yok. Bu yazı olduğu için bunu kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Bu soyad kısmı için de aynı özellikler geçerli olacak. Gene kopyalıyorum. Gene yapıştırıyorum. Adres kısmı için de aynı özellikler geçerli. Fakat şöyle bir şey var. Adres örneğin uzun olabilir. Şu alanı biraz açıyoruz. Ve şuradan da multiline seçeneğini seçiyoruz ki tek satırdan fazla olursa adresler aşağıya doğru aksın. Mail için de bir yazı alanı formu seçiyoruz. Mail tek satır yeterli. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi özen göstermiyorum bu kısımları yaparken.
Siz istediğiniz formatta, istediğiniz şekilde bu kısımları ayarlayabilirsiniz. Tel. Şimdi not için not belki uzun bir şey yazmak isteyecek karşı taraf buraya. Adres kısmını tekrar kopyalıyorum. Çünkü hatırlarsanız adres kısmında multiline seçeneği seçiliydi. Şu alanı da açıyorum. Şimdi burada başka bir özellik daha göstereceğim size. Bu kadar alan bıraktım ben not kısmı için. İşte sekiz on satır neyse olabilir. Font gene aynı şekilde. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şimdi bunu export ve Adobe P D F interaktif seçeneğini seçiyoruz. Hiçbir ayar yapmanıza gerek yok. Buradaki standart ayarlar yeterli. Çoklu sayfa ise all'u seçersiniz. İstediğiniz dokümanın içinde mesela on sayfa vardır da iki sayfayı göndereceksiniz. Zaten bunu biliyorsunuz. Buradan ayarlarını yaparsınız. O kadar. Sadece export diyoruz. Evet, formumuz çıktı. Bakın. Bunu Acrobat Reader'da da açabilirsiniz. Ben şu an Acrobat Professional kullanıyorum ama siz Acrobat Reader'da da yapabilirsiniz. Ad kısmına mesela yazdınız. Soyad Şahin diyelim. Adres İstanbul. Şöyle buraya uzun bir adres yazıyoruz. Bakın aşağıya geçiyor, görüyor musunuz? Mail Ahmet et c c c c nokta com diyelim. Telefon numarası beş yüz otuz iki dört yüz altmış sekiz yirmi beş yirmi beş atıyorum. Not kısmına da mesela aşağı geçiyorum. Bakın şurada beş altı satırlık bir yer ayırmıştık. Bakın görüyor musunuz? İstediğiniz kadar bunu yazabilirsiniz. Bizim alanın dışına taşmıyor ama şurada size bir pencere açıyor. Karşı taraf burada yazdıklarınızı görebiliyor. Şöyle aşağı doğru akıyor. İstediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Ee, takıldığınız bir nokta olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Vaktim olduğunda en kısa zamanda size geri dönüş yaparım. Ayrıca Acrobat Professional üzerinden de bu tür formlar hazırlayabiliyoruz, InDesign'e gerek kalmadan. Ee, o biraz daha detaylı oluyor. Butonlar koyabiliyoruz. Farklı alternatifler yapabiliyoruz. Daha çeşitli oluyor. Onu da en kısa zamanda videosunu çekip size aktarmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler.